Sizi gördüm.
Aysel, ne biçim konuşuyorsun sen, biri duyacak.
Aysel'cim, senden bir şey rica edeceğiz.
Küçük bir şey. Nedir? Yıldız Hanım, Halit Bey bunların hiçbirini hak etmiyor. Yıldız Hanım, kolumu acıtıyorsunuz.
Ben bir lafını duyarsam Aysel, seni bitiririm, bu evden de gönderirim, anladın mı? Benim yanımda ol ki benim elim senin üstünde olsun. Daha çok işine yarar, emin ol. Dile benden ne dilersen Aysel. Allah'ım yolun sonundayım. Ne yapacağım ben?
Tamam. Yapacağım.
Ne yaptığınızı biliyorum.
Allah kahretmesin.
Yasak Elma yeni bölümüyle pazartesi akşamı Fox'ta.